Evet, yeşil beyazlar. Şimdi sağ tarafta İzzet Kaya kaleciyle karşı karşıya. Kaleci geçiyor. Kaleci yatırıyor. Veseli Raşkov'u avlıyor İzzet Kaya. Bursa takımı, Bursa Güvenspor'u 1-0 öne geçiren gole imzasını
1-0. 3 tane pozisyonu kaçırdı Bursaspor takımı. Bereo Mümin Kaşmer'le 1-0 önde.
Yaşlı ihtiyarlar gösterdiler.
Osman. Osman orta alanda bir kafa dışarıya ama gol. 1-1. Emin Güneş. Ben bu açıdan topun dışarı gitti.
Mitko Kotsinov orta alanda şimdi 8 numara topla buluştu. Şut ve gol! 11 numara golü atıyor.
Temelli orada yaptıkları Verkaç. Bir kez daha santra yapacak Emin Kaşmer'le Beroya takımı.
Kenan Ustan, Gürkan Albayrak, İzzet Kaya Verkaç başarılı. Gelişine orta, şut ve gol! 11 numara Cüneyt Gelmez. İkinci yarının ikinci dakika dikkat ediyor. Yardımcı 18 çizgisinde Enes Pektaş penaltı noktasına yakın düdük çalıyor. İzzet Kaya şut ve gol! Kaleci topun yönünü biliyor ancak kurtaramıyor. İki güzel hareket. Dönüyor İzzet Kaya. Bu karşılaşmadan sonra ise Bursaspor Profesyonel Futbolcular Derneği derken bir gol daha geliyor. 14 numara Cüneyt Gelmez'den ve 4-1 oluyor skor. Bu dakikada değerli izleyiciler.
Emin Kaşmer. Salih. Muharrem'e doğru düşündü. Muharrem'e bıraktı. Bayrak kalkmadı. Muharrem Yıldız gole gidiyor. Muharrem topun dibine girdi. Ve gol. Muharrem Yıldız. 2-2. Muharrem'e güzel bir top. Muharrem. Muharrem. Mümin kaçtı. Mümin'e doğru. Mümin. Gürkan peşinde. Gürkan ayrıldı Mümin. Mümin ve 3-2.
Daha neler artık.
Metin. Alver yaptı Özgür'le. Metin. Kime doğru? Şimdi ters bir top. Emin araya girdi. İsmail ve gol. Emin Güneş 3-3. Emin. Özgür. Taha. Alver yaptı Taha. Emin. Taha ve 4-3. Bursaspor takımı 4-3'e getirip topu maçı. Koli. George. Mümin Kaşmer. Mümin Kaşmer. Bir şut. 5'ü 4. Goller peş peşe geliyor. 2 gol bir asist Mümin Kaşmer.
Ayağa pas yapabilen, gol üretebilen, skora etki edebilen bir oyuncu. Daha önceki yaptığımız organizasyonlara sıkça maçlarını yönetmiştik. Bu organizasyonda görmenin haklı gururunu yaşadık. 11 numarasıyla sağ kanattan içeri girdi Hüseyin Tunç. Kaleciyi avlıyor ve Ömer Tanrıkulu gole imza attı. Ömer Gemlik Belediyespor kalecisini avlamış oldu. Şimdi topla buluşuyor Serkan Boşer. Uzaktan şut ve gol! Harika bir gol izledik. 5. dakikada golü atan isim, bunu Metin gösteriyor ama Sevgin Sönmez kullanacak gibi geliyor bana. Bu toplar Sevgin Sönmez'in topları çünkü. Düdük çaldı ve dediğim gibi yakın direk şut ve gol! Sevgin Sönmez. Sol ayak, top filelerde, orta saha. İlk devrenin de sonlarına geliyoruz. Son 3-4 dakika. Ara pas. Mehmet Ayaz. Kaleci Ömer çıktı. Boşa çıktı. Ve araya çizgiye paralel pas Mehmet Ayaz'dan asist. Özgür Çetinel'den gol geliyor ve çıkan sporcu kim olacak diye bakıyorum. 10 numara kaptanlık pozu bandından dışarı çıkıyor. Müthiş bir şut. Harika bir gol. 16 numara golü atan isim Atilla Yıldırım. Yıldıran ve
Çıkartak.
Ömral döndü. Derinlemesine içeri girdi. Bir kez daha Hasan Uslu, orta şut karışımı kaleci. Kaleci Necati Pala şut direkten dönüyor ve şimdi gol. Offside yok. Ve 4 Bursa Cup Master Turnuvası Bulgaristan'dan Eski Zara, Gemlik Belediyespor, Güvenspor ve Bursaspor muhteşem bir gol. Değerli spor severler, defanstan çıkıyor Muharrem Deliçam.
Lütfü. Şimdi bir kez daha şut şansı olur mu? Serkan. Bir şut Lütfü. Bir şut daha, mükemmel bir gol. Harika bir gol. Eray Karataş.
Devam dedi. Şimdi topla buluşan Dimitir. Orta şut karışımı Ömer. Büyük hata ve gol. 1-1 oluyor bu pozisyonda. Kaptan faul bekledi. Devam dedi müsabakanın hakemi Mümin Kaşmer.
Hasan. İlyas. İlyas çekti topu. Yaptı ortasını. Bir şut. Ve top ağlarda mı gol? Gol. Golü verdi. Yardımcı hakem golü verdi. İşaret geldi. Bir kafa ve gol. Golü verdi maçın hakemi. Ne? İlk pozisyonda offside var dedi. Yok, gol, gol. Fakat orada bir pas arası yapıldı. Şimdi Serkan 3. gole gidiyor. Serkan Lütfü. Serkan. Serkan çizgiden çıktı. Bir kez daha Serkan. Bir şut 3-0. İlk anda istediğini yapamadı. Ardından atan
Derin top ve direkten içeri giriyor. Gol! Bursaspor Profesyonel Futbolcular Dayanışma Derneği Özgür Çetinel'in sağ taraftan gelen ceza alanında topla buluştu içeride. Arka direkte toplan filelere değen topu gol değeri kazanıyor.
Evet, şimdi yerde kalmıştı Tuncay Çelik. Bursa Güvenspor'da oyun alanı dışında ve bu arada gol geldi. Golü atan İzzet Kaya değerli spor severler. İkinci maçta derin pas, harika bir pas. Orada Mesut kendini gösterdi. Ceza alanı içerisinde yerden orta. Özgür Çetinel çalışılmış pozisyon. Top filelerde. Ne yapsın? Ne yapsın sevgili kaleci arkadaşımız Lütfü Aktaş? Evet, kaleci derin top Halil Tosun kendini unutturdu bir anda. Arkaya sarktı Lütfü ile karşı karşıya. Lütfü ayağı sekti ancak yine golünü attı. 3-1 oluyor. Bu pozisyonda Halil Tosun topu ağlara tanışamamıştı. 4-3 Gemlik Belediyespor'u mağlup oldu. İzzet Kaya kaleci karşı karşıya ve İzzet Kaya şık bir çalımla kaleciyi de avlıyor. Bu pozisyonda Necati Palan'ı yapacak bir şey yok ve 3-2 oluyor. İzzet Kaya'nın golüyle dakikalarımız.